Köklü bir gelenekten gelen ve yılmadan, usanmadan, duruşunu bozmadan çalışmalarını sürdüren Avrupa Gençlik Derneği, her insana ulaşmanın sorumluluğunda, insanın olduğu her yerde ise iyilik ve güzelliklerin yeşermesi için, kötülüklerin engellenmesi için var olmanın çabasındadır. Avrupa Gençlik ve Milli Gençlik mensupları olarak, ırkçılığın ve mezhepçiliğin insanlığa bir fayda getirmeyeceğine inanırız. Önce ahlak ve maneviyat diyen bir hareketiz. Biliriz ki ahlak, kişinin kendisi için istediğini kardeşi için de istemesi, kişinin kendisi için istemediğini kardeşi için de istememesidir. Ahlaki değerleri ikinci plana atan, aşırı şekilci yorumların gösterişten öteye olmadığının farkındayız. Varlığa ve darlığa müdahalesi olmayan boş inançların, insanlığa da bir fayda getirmeyeceğini gayet iyi biliyoruz. Avrupa Gençlik ve Milli Gençlik mensupları olarak sözün en güzelini en güzel şekilde tüm insanlığa ulaştırmanın derdindeyiz. Baskı, şiddet ve terör insanlığa fayda getiremez. İnsana kasteden, insanı imha etmeyi başarı addeden düşüncelerin kimseye bir faydası yoktur. Avrupa Gençlik ve Milli Gençlik mensupları için her yeni doğan bir ümittir. Her insan bir alemdir ve de kıymetlidir. Herkese yetecek sevgimiz ve ısmarlayacak bir bardak çayımız mutlaka vardır. Kimseye karşı ön yargımız yoktur ve Yunus misali bakarız hayata. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım. Sevelim, sevilelim, bu dünya kimseye kalmaz diyenlerdeniz biz. Biz Avrupa gençliğiz. Biz milli gençliğiz. Dertliyiz. İnsanların gözyaşlarını parmak uçlarımızla toplarken, kendi gözyaşlarımızı içimize akıtırız. Her ırk bizim ırkımızdır, her dil bizim dilimizdir. Çünkü bizim çabamız insanı yaşatmak içindir. Avrupa Gençlik Derneği, yeni bir dünyanın mihenk taşı.